E, yeni gelen mumya seti falan gibi P D'nin hazırladığı yeni gelen mumya seti ince tasarımlı falan gibi böyle cümleler, başlıklar atmışlar. Sen de öyle girersen daha bir havalı olur.
Ha öyle yapacağım.
Ha, tamamdır.
Pa- tabutçu seti geldi diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ey Allah ya.
Bize özel. P U B G'nin bize özel çıkarttığı.
Aynen ha. Vallahi olur mu olur mu. Değerli arkadaşlar merhabalar, ben FUW TABUTCU, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün P U B G'ye gördüğünüz bu set geldi. Tabutçu seti. Bize özel geldi falan değil mi kanka?
Aynen. Bize özel geldi. E, oyuna gelmiş geçmiş en ince setlerden bir tanesi.
Aynen.
E, yani fightlarda avantaj sağlayacağını düşünüyoruz.
Vallahi güzel set ya. Güzel yani. Kafaya ok mok falan saplanmış, bacağına falan. Böyle enteresan, sempatik bir set yani hani e, almayan uzun süre sonra, belli bir süre sonra daha doğrusu pişman olacak gibi bir havası var gibi sanki, değil mi?
Hı hı. Öyle düşünüyorum kanka. Ben e, bu konuda bu konuda şöyle düşünüyorum. E, P D seti olduğu için, özel tasarım seti olduğu için bir daha geleceğini düşünmüyorum ben.
Aynen.
Çünkü P D setleri gelmiyor oyuna. O yüzden e, izleyen arkadaşlar da, almak isteyen arkadaşlar da bu bunu göz önüne almalılar bence.
Bence de yani çok mantıklı böyle şey tar tarz bir set. Yani kendine özgü bir havası var. Muhakkak insanların da kullanmak isteyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Biz de bunu şimdi sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar. Ve girişimizi yapayım ben şimdi.
Yani e, lafını lafını bölüyorum kanka.
Hı.
E, şöyle bir set ben almadan önce benim karşıma çıksa ben korkarım.
Ha buyur.
Direkt bir tepki veririm.
Allah Allah, o kadar diyorsun.
Öyle, öyle bir vibe'ı var setin. Öyle bir vibe'ı. Abi gözlere baksana.
Abi bomba.
Başlıktaki gözlere.
Bomba, harbiden bomba yani.
<laughs> Gerçekten bomba. Hadi bakalım artık.
Ben in... Ha söyle kanka. Sendeyiz.
Hadi bakalım inşallah biz de e, şanslı bir çekilişle, e, şanslı bir e, açılışla, sandık açılışıyla inşallah alacağız setleri.
Hadi bakalım inşallah ya. Şöyle güzel uğurlu böyle ballı bir çekiliş, ama çekiliş, ben de çekiliş diyorum ya Allah'ım.
Şu, e, bu set bana ikinci onlu da çıktı bu arada.
Allah Allah.
Şu an bu. Ha bu. Şu anki ekrandaki.
E hadi bakalım o zaman. Şöyle şanslı bir açılım olsun. İzleyen arkadaşlar kanala da abone olur, beğeni atar ve e, yorum atarsanız çok seviniriz. E, abone olmuyorsunuz bak, görüyorum ha.
<laughs>
<laughs> Evet hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi oyun P U B G ilk gününü iki, ilk onlumuzu şöyle bir basalım. Ay!
Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun?
Ya kardeşim biz bu işi biliyoruz ya. Valla biz bu sporu yapıyoruz yani.
Güzel. İnşallah böyle devam eder.
<clears throat> Günün ilki on U C'yi aldık. Değerli arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kaydımız bu kadardı. <laughs> <laughs> Bitti.
sekiz bin sekiz bin U C cepte artık.
Aynen öyle vallahi, bedavaya geldi. Tamam, kapattık bunu şimdi. Evet, ilk onlumuzu. Hadi bakalım, bismillah. P U B G Mobile seni seviyoruz. Bak yap bize güzelliğini.
Attın seti, attın o seti.
Attın seti, uğraştırma bizi. P U B G sağ olsun yine şu şu aptal şeyi gene getirmiş koymuş buraya.
Hı.
Yani ne gerek var yani.
Boş, boşlukta yer kaplasın diye.
Aynen öyle yani. Kırpacak yer arıyor. Tamam, P U B G yapar, yapar P U B G böyle hareketler ya.
Gelecek, gelecek.
Sıkıntı yok. Bir dakika, şunu şöyle yapalım. Üçüncü de animasyonu geç yapacağım. Evet.
Hı hı.
Bir cacık vermedi. Tamam. Biz gene izlemeye devam edelim. Bakalım. Şöyle kendi şansını denesin böyle yani. Kendi kendine dönsün böyle bir kurcalasın.
Peki Discord'da yayındayız.
İyi.
Discord'a gelirsen e, kutu açılımı yapıyoruz. Gel.
Şöyle bir tekli. Şöyle tekli şansımızdan. Bir tane geçli yapacağım şöyle.
Hı hı.
Animasyonu geç yapalım. Bir animasyonu geç daha. Bir animasyonu geç daha.
Gelecek, gelecek.
Yeter abi.
Yeter. <laughs>
Yeter abi. <laughs> Animasyonu geçi kapatalım.
Gelecek. Bir basma, bir basma kanka.
Tamam.
Bir bakalım mı ne kadarı çıkıyor, ne kadar alabiliyoruz. Önce bir e, hesap kitap yapalım.
Hı hı.
Solda altmış bire tıklasana kanka, bir girelim. E, çıkmama ihtimaline karşı e, iki yüz ucuz aslında.
Tamam.
Başlığı da aldık. Zaten bizim amacımız bunu almak ilk etapta.
Aynen. Aynen.
E, çıkarsa siyahda bir göz kırparız. Tamamdır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
iki yüz para lazım bize şu an.
Aynen. Aşırı pahalı değil ama diğer yayıncılara bayağı haldır huldur attı yani. İzledim ben de.
Evet. Hı hı.
Yani e,
BarsG hepsini çıkarttı. Ben iki- çift A V M falan çıkarttı ya.
tabii.
üç tane A V M çıkarttı.
Ona belediye dağıtır gibi verdi ya, yemin ediyorum. Böyle o be üçer üçer gönderdi resmen.
Aynen.
Bu ne oğlum P U B G, ne yapıyorsun sen ya? Bu ne abi?
Gelecek. Güzel para attı ama.
Tam güzel para attı, Allah razı olsun, teşekkür ederiz de. <laughs> Sadece para attın yani.
Gelecek.
Allah P U B G yapma şöyle hareketler ya. Allah Allah. Şuradan bir beleşlerimizi bir alalım bir.
Aha, alalım.
Tamam. Hayır biraz U C kalırsa kanka belki aslana da döneriz, biliyor musun?
Tabii tabii. İnşallah hadi bakalım.
Aynen.
Ben çünkü aslan sarısının yani o şey yanan versiyonunun peşinde değilim yani.
Hadi. Hı hı.
O bana atsın, ben onu geliştiririm zamanla.
Ama ama o da sana yakışır kanka.
O da yakışır ya.
Kıyafetleri senin kıyafetlerle tam.
Of.
Yalnız bir şey diyeceğim kanka.
Aynen.
Ee, sen, sen almazsın belki de bir X suite geliyor, anlatamam sana.
Biliyorum onu, onu biliyorum.
Hı hı.
Kanka biz iki yüz dedik neredeyse bunu.
Hı hı.
Valla yani. Önceden de belli bir puanımız vardı.
Evet. Bir altmış vardı, altmış bir vardı. Bir on para ihtiyacımız var.
Aynen, bir animasyonu geç. Ha, ışıltılı kanat başlığı.
Çok iyi.
Evet, nice.
Çok iyi.
Yılan gene attı şunu kafayı.
Çok iyi.
Evet.
yirmi paraya döndü.
iki yüz dedik biz şu anda bunu.
Seti aldık şu an.
Seti aldık şu anda aynen. Bir, bir biraz daha bir gidilir yani, bir örnek veriyorum.
İstersen heh, tamam.
Bir beş yüz bir beş yüz değil de bir üç dört onlu daha gidelim.
Hı hı. Tamam.
Aynen. Ondan sonra neler var burada, başka bir şey yok. Ya şöyle dört bin iki yüz yetmiş uca tamam.
Hadi.
Lan ne boş atıyorsun ya.
Haydi. Ver artık.
Vallahi abi bir millete var ya onar onar atıyor bunu.
Ver artık.
Puan kasıyor millet o setle.
Geldim.
Ha, hoş geldin Bekso.
Bekso geldi. Takımımızın değerli üyelerinden.
Aynen. Ya bence biz çekilelim kanka buradan.
Tamam.
Vay vay.
seksen paranı da aldın.
Aynen öyle.
Neler çıktı abi?
Benim üzerimdeki set çıktı. Şey çıktı. Başlığı çıktı. E, seti de alabiliyoruz şu an zaten. Zaten amacımız da o seti almaktı.
Aynen.
Abi siyah olan da güzelmiş ha.
Siyah olan da güzel de.
Üstteki.
Evet.
Yok ben bu enteresan tipli olanın peşindeyim ya. Şunu alacağım ben.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen. Eyvallah kanka.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olsun. Şimdi bir aslana geçelim.
Aslan'a mı dönüyoruz?
Aynen, bir aslana geçelim.
Tamam.
Ondan sonra tabii burada da yirmi puanımız var.
Burada da bir şansımızı deneyelim. yirmi paramız var zaten. Kanka bir bakar mısın?
Aa aslan da vardı.
Neye bakayım?
Bir bakar mısın? yirmi, normal düz aslanın ne kadara veriyor?
Hı.
iki yüz para.
iki yüz. Aynen.
Çıkartırız. Çok rahat çıkartırız.
Bana da öyle geliyor.
Çıkmazsa.
Abi aslanın taktiği var. İki tekli bir onlu yapsana.
Yapalım kardeşim hemen. Sesi gitti oyunun. Heh, geldi. Lan bir bug'a mı girdi, ne oldu? Şu anda indirimlerimiz var. İndirim kuponlarımızı kullanalım.
Hı?
Bir tane onlu var.
Hadi. Geliyorsun.
Hadi lan.
Aynen. Ha şimdi geçe bastım geldi falan dermiş.
Geliyorsun. <laughs> Gelir.
Bir daha bastım.
Aslanı kolay atıyor ya.
Biz sarı aslanın peşindeyiz aslında.
Aynen. Yine indirimli kuponumuzdan.
Destansı olan aslan çok iyi ya.
Oo, bambaşka bir şey o.
Şöyle bir çıktık. U C'ye bastık. Hani paramız bitti.
Aha.
Bir U C bitti. Bir U C yükledik. Geri geldik falan misal.
Tıkladın U C'lere, tıkladın U C'lere.
Aynen. Şuraları bir gezelim.
Fatih abi sen kaç bin U C çıkarttın o aslanı?
Ben de Levent'le birlikte açtık. Bana da e, yirmi bin U C çektim, on beş bin U C çıktı değil mi?
Aynen.
Serpişler çıktı bana.
Ya.
İyi para yalnız.
Yapayım.
Bir pet için iyi para ya.
Bug'a girdi. Ha.
Bir geç, bir geçli onlu açar mısın abi?
Ulan şu Scar'ı
Hı.
Ulan şu Scar'ı da alırdım aslında da. Bakayım bir dakika. yüz otuz tam kalsın.
Hiç zorlama, hiç zorlama abi, hiç zorlama.
Hiç zorlama ya. Saç.
Orada ş- U C fiyatları yazıyor bak.
Gitgide artıyor aynen. Aa yanlış yere bastım Fatih.
Nasıl arttı da şey olur.
Hayatım.
Levent.
<laughs> Ya, yanlış yere gittim anasını satayım ya.
Ana.
Hadi lan at.
Bundan sonra e, dur kankam.
Ha.
İki tekli bir geç onlu yapar mısın?
Hı.
İki tekli bir geç onlu.
Tamam.
Düz onlu. Bir tane daha.
Ha bir tane daha mı?
Bir tane daha tekli. Bir tane de geç onlu.
Tamam. Eh ya.
Geldi.
Evet.
Abi adam <laughs> profesör ya.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun kanka.
Taktik işe yarıyor ya.
Aynen. Yarıyor aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen öyle.
Güzel. iki bin beş yüz U C kaldı. Mis.
Scarlet'i alabilirsin.
İstediğin Scarlet'e bir dene istersen kafana göre.
Mis kalsın.
Nasıl istersen kanka.
Yani gerek var mı?
Scarlet toplam iki bin sekiz yüze çıkıyor.
Ya öncelikle şöyle bir şey yapacağım. Şu şoka şok, şoka diyorum ya. Şoka girdim şu an.
Şoka girip.
<laughs> Shop'a girip şuradan bir e, materyal almak istiyorum. Nerede lan bu?
O oradan değil abi. Ee, öne çıkanlardan. Yukarıda öne çıkan yazıyor.
Ha, ha doğru buradayım.
Free. Aynen.
Aynen. Şuradan bir tane materyal çekeceğim abi. Lazım bu. Tamam. E ne?
Scarlet'e iki bin sekiz yüz U C mi veriyor dedin?
Hah.
Evet evet. iki bin sekiz yüze veriyor Scarlet.
Ya benim Scar'ım var ya. Ben onu geliştireceğim. Bunu o çok önemli değil benim için.
Hı hı.
Şuradan materyal kasabilir miyiz? bin dokuz yüz C.
Hangisinden? Hangisinden?
Şuradan
Zor.
Ee, oradan zor kankası.
beş yüz, bin, bin beş yüz. üç kere basabilir.
Üç kere basar.
Yok.
Üç kere basarsın yemez.
Yok. Eh, yemez abi. Aynen. Abi baksana ya. Dikenli kask bir de şeyle, göz bandıyla
Kanka müthiş. Müthiş. Böyle de müthiş. Tabii tabii çok acayip bir şey oldu ya.
Çok iyi.
yandı yani. Dikenli kaskı da taktım mı buna? Jilet.
Buna çanta
E, bir aşağı iner misin biraz kanka?
Soldakine bak abi.
Buna maskara çantası gider abi.
Bak sağdaki kelebek var ya, sağdaki kelebek şey kanat kanatlı.
Evet.
Kanatlı da güzel sanki.
Ya kanka kanatlı da güzel de bir şeyin bunu patlatması lazım, anladın mı?
Hı, anladım anladım.
Onu da maskara patlatır yani.
O maskaranın bir altındaki çok iyi. Buna uyar.
Şu mu?
Evet evet.
Ay bu da güzel oldu ya.
Yani bu da güzel.
Eski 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 bir hava veriyor.
Evet evet.
Aynen. Ulan bu da güzel oldu.
Bu da olabilir.
Evet o da olabilir.
Ama bu mumya, mumya çok
Oğlum çantalı çantaları çok güzel lan kanka.
Harbi mi?
Aynen.
harbi.
Ha eyvallah kanka.
Güzel.
Bak şu da olabilir ha, kırmızı ya.
Evet evet. Güzel.
Kırmızıya şu, şu gider yani. Ama ben böyle renkli seviyorum ya. Maskarayı arkadan izlemeyi seviyorum. Oynarken o hissiyat, hissiyatı güzel.
Maskara güzel ya.
Hı hı.
Ama bak bu, bu çanta zaten her şeye uyan bir çanta. Zaten standart.
Aynen.
Dikenli kaskın zaten bombastı.
Abi set o kadar ince ki en ufak çanta bile çok büyük gözüküyor şu an.
Çok büyük duruyor aynen.
Aynen.
Ama o eskimiş san çanta daha iyi.
Güzel güzel, bayağı iyi ya.
Güzel bir açılış oldu bu arada.
Evet çok güzel bir açılış oldu.
Ben bayağı verimli oldu. Aslanı da aldın. Aslanı da tak bence artık.
Yok.
Kasmaya başlasın yavaştan.
Aa, aslan şimdi...
Level up. Evet.
Aa, evet bunu biz kastırdım ben. Ben bunu son son level yaptım ben bunu.
Kullanmaya başladıkça kullanmaya başladıkça evet. Atölyeden kanka.
Nerelere giriyorum lan? Yoldaş. Şunlar da ne tatlı.
<laughs> Ha, solda var kanka, artı işaretim var ya.
Ha aynen.
O- Ha, aynen ona tıkla gitti. Aynen öyle.
Tamam.
Yüz bir şeylerini de kullan abi. Aslan maksimum kaç seviye ki?
Bilmiyorum ki. Yani işte bu level level artacak, kendi kendine kasacak kasacak, en sonunda buna dönüşecek zaten ileriki dönemlerde.
Hı hı.
Bu değil ha, değil mi? Şu beyaz olan.
Buna mı?
Buydu herhalde.
Oğlum bu da çok iyi lan.
Bu da çok iyi tabii canım.
Ha bu şeyden alınıyor.
Kanka çok iyi be.
Evi otuz seviye yapınca.
Bu, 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 bun, evet bunların evet evi de otuz seviye yapmamız lazım bir an önce.
Ya da bunların ikisine de dönüşmeyip beş level'da acaba şu bu mu olacak ya?
Kanka olabilir.
Gelişince.
Olabilir.
Şun, şu, şunlara dönüşmeyebilir ha bence.
O da
Bence bu bence bu buna dönüşüyor.
kanka bak e, şu, evet evet aynen onu diyecektim ben de.
Benimki de buna dönüşüyor bence. Değil mi?
Şimdi beyaz olan evde geliyor sanırım. Eve geliyor otuz seviye olduğunda.
Hı hı.
E, seninkisi de şu, şu anki açlığına dönüyor. Ama bu da çok iyi kanka.
Hmm.
Hı hı.
Bu da güzel aynen. Ama şu kanka yani bu bu yani. Bu da yani.
Var abi.
Bu bu bir dursun bakalım. Bunun ne kadar süresi var? Onun bayağı bir var zaten bildiğim kadarıyla.
Nerelere giriyorum oğlum?
Kanka, kanka boyutunu büyüt.
Her yere tıklıyorum. Ha.
Boyutunu büyüt. Cücük kadar kaldı lobide.
Aynen. Ayın on, on iki sıfır beşe kadar burada.
Aa Aslan'ın boyu nasıl öyle ufak oldu lan?
Ee, büyütebiliyorsun.
Daha büyütüyorsun aynen.
Nasıl?
<laughs> Atölyeden aynen. Yoldaşlardan.
Şurada bir tuş vardı.
Şu solda. Solda solda.
Ha. Şu değil mi?
Aynen.
Aa,
Evet.
Büyümüş olması lazım. Aynen.
çok iyi.
Bayağı iyi ya. Aynen öyle.
Bexo'nun köpeğin yanında. <laughs> Bexo senin köpek.
Harbi ya.
Bekson köpek muazzam ya. Ama çok tatlı. Bayağı tatlı.
Evrim geçirmiş hali gibi olmadı mı şu an? Evrim.
<laughs> Harbiden ha.
Oradan ona oradan ona gibi.
<laughs> Harbiden ha.
Harbi.
Yalnız o ortadaki ufaklığı var ya, iki tane aslan koruyor, fark ettiniz değil mi şu anda?
Aynen. Çok iyi. Vallahi çok iyi.
Asıl reis o ortadaki yani. <laughs> O zaman hadi beyler oyuna geçelim. Biz tamamız şu anda.
Haydi bakalım.
Değerli arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.